B B N Türk Spor Merkezi'nin hazırladığı spor bülteni ile karşınızdayız. Avrupa'da on iki büyük kulübün iki günlük rüyası sona ermek üzere. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool ve Tottenham'in yanı sıra Atletico Madrid ve Inter'de Avrupa Süper Ligi'ne katılmayacaklarını açıkladı.
Avrupa Süper Ligi çatırdamaya başladı. İki günlük ligde çekilmeler ard arda geldi. Avrupa'nın beş büyük liginde yer alan Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Tottenham, Milan, Inter, Juventus, Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid kulüpleri Avrupa Süper Ligi adıyla ortak bir lig kurduklarını ilan etmişti. Ligin üstünden henüz iki gün geçmesine rağmen sorunlar başladı. beş İngiliz takımı Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool ve Tottenham ligden çekilme kararı aldı. Inter ve Atletico Madrid de aynı karara imza attı. Kulüplerin Twitter hesaplarından yapılan açıklamalarda Avrupa Süper Ligi'nden çekilme sürecinin başladığı kaydedildi.
Do you mind getting a photo for me of us two?
İki günlük süreçte başta UEFA ve FIFA olmak üzere tam elli beş ülke federasyonundan Avrupa Süper Ligi'ne tepki gelmişti. UEFA Başkanı Alexander Ceferin, Süper Lig'de oynayacak futbolcuların milli maçlarda olamayacağını söylemişti. Bunun yanında çok sayıda yaptırımın geleceği iddia edilmişti. Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği de U E F A'ya destek mesajları vermişti.
Largely on account of the enforced change to the format of last year's Champions League.
Ligde son durumun ne olacağıysa merak konusu.
Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Beşiktaş deplasmanda Demir Grup Sivasspor'la golsüz berabere kaldı. Yeni dört Eylül stadında oynanan mücadelede Beşiktaş şampiyonluk yolunda iki puan daha bıraktı. Mücadele başladığı gibi sıfır sıfır sona erdi. Siyah beyazlılar bu sonuçla son iki maçta dört puan kaybetti. Sivas temsilcisi ise ligdeki yenilmezlik serisini on üç maça çıkardı. Bu sonuçla lider Beşiktaş ligde puanını yetmiş ikiye, yenilmezlik serisini on üç, serisini on üç maça çıkaran Demir Grup Sivasspor ise elli bire yükseldi. Sivas'taki golsüz beraberlik sonrası iki teknik adam da basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın net konuştu. Şampiyonluğun en büyük adayı hala Beşiktaş'tır dedi.
Mücadele iyi geçti. İki takım da galibiyet için oynadı. İki takımın da galibiyete ihtiyacı vardı. Bizim de bir hedefimiz vardı. Ve Beşiktaş, Beşiktaş'ın da hedefi vardı tabii ki. Ve iki takım da yenişemedi. Güzel pozisyonlar yakaladık biz. Son paslara biraz dikkat edebilseydik gol bulabilirdik. Ama olmadı. Beşiktaş'ın da zaman zaman pozisyonlar oldu. Yani ortada güzel bir maç geçti. İyi bir lig maçı geçti. Onun için tabii ki bizim açımızdan baktığınız zaman ligin kalan maçlarını iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Ve e, oradan alacağımız puanlarla da yukarıda bir yerde de ligi bitirmek istiyoruz. Başka bir düşüncemiz yok.
İki tarafta e, çok e, üretkenlik yaratamadı. E, ve herhalde beraberlik maçın e, sonucu, bir maçın hakkı herhalde sıfır sıfırdı. Çok iki tarafta çok kazanmayı hak edecek bir oyun oynamadı bana göre. E, sahanın en iyisi Fırat Aydınus'tu. Fırat Hoca çok güzel maç yönetti, müthiş bir maç yönetti. Çok da iyi bir hakem. Onu söyleyeyim, çok güvendiğim bir hakem benim de. Çok iyi bir maç yönetti. Oyunla ilgili e, muhtemel bir e, puan kaybı burada bekliyorduk. Yaptığımız planlamada e, bu vardı. Geçen hafta bizim için iyi olmadı. Geçen haftaki puan kaybı e, hesaplarda yoktu. Ama e, bu hafta vardı. Halen liderliğimiz devam ediyor puan farkıyla. E, oyuncularımız e, sakatlanıyor. E, Aboubakar bilmiyorum e, olan sakatlığını yarın bakacağız. Larin de sonlara doğru sakatlandı. Elimizdeki mevcut oyuncularla elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şampiyonluğun en büyük adayı halen Beşiktaş'tır. Özellikle e, bunu belirtmek isterim. Herkesin bilmesi açısından. Bundan sonraki süreç e, nasıl olacak hep beraber göreceğiz.
Beşiktaş, Aboubakar'ın sağ uyluk üst adalesinde kanama ve ödem bulgularına rastlandığını açıkladı. Beşiktaş Kulübü'nün resmi internet sitesinden yapılan açıklamada futbol takımımızın Süper Lig'in otuz altıncı haftasında dün akşam Demir Grup Sivasspor'la oynadığı maç esnasında sağ üst ön adalesinde yaşadığı rahatsızlık nedeniyle oyuna devam edemeyen futbolcumuz Aboubakar'ın yapılan klinik değerlendirme ve Acıbadem Hastanesi'nde yapılan M R görüntülemesinde sağ uyluk üst adalesinde kanama ve ödem bulgularına rastlanmıştır. Aboubakar'ın tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır ifadelerine yer verildi. Aboubakar yeni sakatlıktan çıkmış ve tedavisi sona ermişti. Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Çaykur Rizespor, İttifak Holding Konyaspor'u konuk etti. Mücadelede toplam sekiz gol çıktı.
Çaykur Didi stadında oynanan mücadeleye konuk Konyaspor hızlı başladı. Yeşil Beyazlılar altıncı dakikada Cilerme Sitya ve on ikinci dakikada Çikaleşi ile iki sıfır öne geçti. Bu gollere ev sahibi yirmi birinci dakikada Damyan ve yirmi yedinci dakikada Mihailak'la yanıt verdi. iki iki nefes kesen maçın ilk yarısı bu skorla tamamlandı. Remi ile altmış sekizinci dakikada Karadeniz ekibi üç iki öne geçti. yetmiş dörtte Samudio ve seksen ikide Adil Demirbağ'ın kendi kalesine attığı gollerle fark ikiye çıktı. Mücadelenin skorunu seksen altıncı dakikada Konyaspor'dan Artem Kravets ilan etti. Maç beş üç sona erdi. Rizespor bu galibiyetle puanını kırk ikiye çıkardı ve alt sıralardan biraz daha uzaklaştı. Konyaspor ise kırk bir puanda kaldı. Süper Lig'in otuz altıncı haftasında bu akşam Galatasaray'la Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Saat on dokuzda başlayacak mücadeleyle taraflar ligde doksan altıncı kez kozlarını paylaşacak.
Süper Lig çarşamba günü kritik bir mücadele sahne olacak. Ligin otuz altıncı haftasında Galatasaray ile Trabzonspor kozlarını paylaşacak. Türk Telekom Stadyumundaki maç saat on dokuzda başlayacak. Mücadeleyi hakem Mete Kalkavan yönetecek. İki takım ligde İstanbul'da yapacakları maçla yüz otuz birinci kez karşı karşıya gelecek. Ligde yapılan doksan beş karşılaşmanın kırk ikisini sarı kırmızılılar kazandı. otuz bir maçta ise gülen taraf Karadeniz ekibi oldu. yirmi iki müsabakada taraflar yenişemedi. Sezonun ilk devresindeki maçı iki sıfırla Galatasaray kazanmıştı. Ev sahibinde Radamel Falcao, DeAndre Yedlin, Mustafa Muhammed, Ryan Donk ve Etebo maçta forma giyemeyecek. Konuk takımda ise Afobe, Yunus Mallı, Trondsen, Ekuban ve cezası olan Yusuf Sarı mücadelede yer alamayacak. Maç saatinde Seyrantepe'de hava sıcaklığının on yedi derece ve parçalı bulutlu olması bekleniyor.
Evet, spor haberlerimizin ardından spor dünyasındaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Konu Milliyet Gazetesi spor yazarı Bilal Meşe olacak. Bilal Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim. Size de başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Hemen başlayalım. İki gün önce kurulan Avrupa Süper Ligi'nden İngiliz takımları çekilmeye başladı. Sonra ise Inter ve Atletico Madrid'e ayrılma kararı aldı. Ayrılmaların sebebi nedir ve UEFA Başkanı Ceferin'in açıklamaları kulüpleri korkuttu diyebilir miyiz?
Şimdi tabii ki bu biliyorsunuz pazartesi günü kuruldu. Perşembe günü dağılma, dağılma noktasına geldi.
Hı hı.
Yani e, çok detaylar var burada. Bu Şampiyonlar Ligi'nden e, alter, e, Şampiyonlar Ligi'ne alternatif bir ligdi bu. Fakat Avrupa'nın birçok takımı çekilmeye başladı bundan. Yani pazartesi kuruldu, katılma, katılımlar oldu. Bir baktık ki Perşembe günü dağılmaya başladılar. Yani maalesef bu aşı tutmadı. Ama bunun içinde tabii ki e, altı İngiliz kulübü var biliyorsunuz.
Hı hı.
üç İtalyan, üç, üç İspanyol kulübü vardı. A B D'den işte bir şirketin dört milyar dolar bir destek gibi bir şeyinden bahsediyor. Bu rakamlardan pek anlamıyorum, anlamıyorum, ekonomist değilim çünkü. Yani e, Şampiyonlar Ligi'nden kopmak için kuruldu bu e, lig. Tamamen buna endeksliydi fakat olmadı. Tabii ki şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeki e, yıllardır alışık olduğumuz bir Şampiyonlar Ligi var. Devler Ligi dediğimiz Devler Ligi dediğimiz bir lig var.
Hı hı.
Oradan müthiş bir gelir var. E şimdi tabii ki bu bu kurulacak olan ligde acaba böyle bir para kazanabilecek mi? Bir dört, dört milyar dolarlık bir şey var. E, adını söyleyeyim. E, bir destek fonu var ama o da tutmadı. Tabii ki bunun tartışmaları çok uzun sürecek. Yani e, bence bu haftayla sınırlı kalmayacak. O yüzden çok da fazla detaya girmek istemiyorum. Çünkü pazartesi e, kuruldu, perşembe olay patladı.
Hı hı.
E şimdi biz tabii ki e, biraz daha bu detayları görüyoruz ve gelişmeleri de yakından izliyoruz zaten. O yüzden de daha sonra bunlara daha sağlıklı yorumlar yapabilirim diye düşünüyorum.
Evet, bakalım ne gibi e, şeyler, değişiklikler olacak. Biz de yakından takip edeceğiz. Ligimize geri dönelim.
E Ama şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim.
E, hı hı.
Bu kadar e, ünlü kulübün çekilmesi bu aşının tutmayacağının en büyük göstergesi. Yani bu olmayacak. Yani Şampiyonlar Ligi'ne e, yani bu iş dağılmıştır diyebiliriz e, neticede. Evet.
Peki ligimize bakarsak Beşiktaş dün Sivas'la e, deplasmandaydı ve maç golsüz berabere bitti. Beşiktaş'ın şampiyonluk yarısın, yarışındaki bu kaybı lig sonuna kadar nasıl yansıyacak?
Evet. Şimdi sezon başından bu yana bir e, tezim vardı benim. E, daha Beşiktaş normal lider değildi. Biliyorsunuz Alanyaspor bir ara lider oldu. Hatta bir süre koltukta oturdu. Daha sonra işte taşla yerine oturmaya başladı. Yani dört büyükler dediğimiz Trabzon'a dahil buna e, zirvede şu anda yarış halindeler. Biraz e, Trabzon zirvenin uzağında. Yani rakamlara baktığınız zaman biraz uzak kaldı. Bu arada işte e, Emre Belözoğlu'nun gelişiyle birlikte Beşiktaş'ın yaşadığı puan kayıpları bence sürpriz puan kayıplarıdır.
Hı hı.
Bunlara iş, iş kazası demeyeceğiz bunlara. Çünkü yani çok iyi oynarsın da kazanamayabiliyorsun ama görüyoruz ki Sivas maçında Beşiktaş arzulanan futbolun çok gerisindeydi. Doğal olarak oradaki alınan bir puan iyidir dersek yerinde. Şimdi, şimdi baktığımız zaman Emre Belözoğlu ile yakalanan bir çıkış var. Yani aradaki puan farkını altıdan üçe indirdiler. E, şu anda üç puan gerisinde. Beşiktaş tabii ki avantajlı konumda. Ancak e, Sergen Hoca ile de zaman zaman sohbet ediyorum. Yani e, zor haftaların beklediğini söylüyor. Doğrudur. E, hiçbir takımın, şampiyonlukta iddiası olan hiçbir takımın maçı kolay değil. Şunu söylemiştim sezon başından bu yana, lige baktığımız zaman şampiyonu Anadolu takımları belirleyecek. Çünkü aşağıda bir yangın var. Düşünün yani e, Başakşehir son şampiyon şu anda yerlerde sürünüyor. Yani düşme hattında. Siyaha girdi, kırmızı hattı, hatta girmeye de ramak kaldı. Yani son şampiyonun bu duruma gelmesini kimse bekleyebilir mi işte? Futbol böyle bir oyun. O yüzden e, artık e, Anadolu takımları çantada keklik değiller. Eskiden öyle görüyorlardı.
Hı hı.
Bu tabii ki bence futbolda rakibini küçümseniz ama başınıza büyük işler alırsınız. Yani başınıza iş gelir, çorap örersiniz. İşte Beşiktaş'ın başına bunlar geliyor. İşte gördük ki Sivas'ta altın değerinde iki puan bırak, bıraktı. Eğer kazanmış olsaydı bugün beş puan fark olacaktı. Beşiktaş daha rahat. Daha şimdi baskı altına girdi Beşiktaş açıkçası. Arkadan Fener var. Arkadan gelen Galatasaray var ama Galatasaray biraz daha e, şansı az. Ama ben bu yarışın açıkçası bu yarışın korakor gideceğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe Beşiktaş arasında geçeceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın biliyorsunuz kısıtlı bir kadrosu var. Belki e, uzmanlık alanım olduğu için orayı e, çok e, belki o konuda fazla yorum yapacağım.
Hı hı.
Vaktinizi fazla almak istemiyorum. Derinliği olmayan bir takımdan bahsediyoruz. Yani Sergen Hoca'nın elinin altında on beş on altı tane kullanabileceği oyuncu var.
Hı hı.
Yani e, Fenerbahçe gibi yirmi iki tane transfer yapmadı. on iki transfer yaptı.
Ve e, Aboubakar için de bir açıklama yapıldı. Aboubakar sakatlandı.
Evet.
Hı hı. Bir eksik artık.
Sizden al- açıklamayı sizden öğrenebilir miyim? Ne diyorlar açıklamada?
Sağ adalesinde e, yırtık olduğu söyleniyordu. E, hemen bakıyorum. Evet, kanama ve ödem bulgularına rastlandığı açıklandı. Beşiktaş'tan yapılan açıklama.
Şimdi tabii ki biz e, biz doktor değiliz. Yani oradaki e, doktorların, tıp adamlarının açıklamalarına inanmak zorundayız. Yalnız şunu sorayım. Aboubakar Sivas maçında yarım devre oynadı biliyorsunuz. Ne bir pozisyona girdi, ne bir ikili mücadeleye girdi, ne bir şut attı. Nasıl sakatlandı ben de onu anlamadım. Yani acaba yürürken mi sakatlandı? Orası da soru işareti. Zaten Aboubakar'la ilgili de tartışmalar da var. İşte otuz maç oynarsa otomatik olarak sözleşmesi uzuyor. yirmi dokuz maçta kalırsa işte serbest kalıyor gibi böyle bir takım iddialar var.
Hı hı.
Vallahi bu iddialar da e, bence haftaya damgasını vurmuş durumda. Gerek sosyal medyada gerekse yazılı ve görsel medyada inanılmaz iddialar var bununla ilgili. Tabii ki bu iddiaların e, yanıtını verecek olan Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi ve yönetim kuruludur. Yani dolayısıyla e, teknik kadronun dışına çıkan bir olay. Şimdi adam sakatsa oynatamazsınız. Eğer ki Bu maçta, Sivas maçı öncesinde bu sakatlığı devam edip ediyorsa ve şikayetleri varsa ki varmış, anladın mı?
Hı hı.
O zaman niye oynatıyorsunuz? Adama çıkarlar. Bunu sorarlar yani. O yüzden Beşiktaş mesela şu anda bir tek Larin'e kalmış durumda. E, Cenk Tosun da biliyorsunuz sakatlandı. Yani santraforu yok gibi deniliyor. Larin'in de biraz ağrıları var. Ama bu maç Kayseri maçında e, oynayacağı söyleniyor. Yani e, Beşiktaş elindeki krediyi bitirmek üzere. Yani bazen böyle işte e, krediler vardır böyle kullanırsınız kullanırsınız bakmışsınız ki kredinizde hiçbir şey kalmamış. Beşiktaş şu anda o konumda. Ama üç puanlık bir avantaj bence her zaman avantajdır. Önemli olan o korunmaktır onu. Tabii ki Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun, Trabzon olsun. E, Trabzon'da görüyoruz ki e, şahane top oynuyor. O da puan kaybediyor. Dolayısıyla yani Galatasaray...
Evet, tam bu noktada araya girmek istiyorum. E, istiyorum.
Evet.
Galatasaray'la Trabzonspor bu akşam oynayacak. Bu maçın skorunu nasıl bekliyorsunuz?
Valla şimdi e, bu akşam oynanacak maçlarda çok enteresan sonuçlar da bekliyorum açıkçası. Niye derseniz. Şimdi e, Erzurum Malatya ile oynayacak. Ankara Gücü, Denizlispor, Galatasaray, Trabzon.
Hı hı.
Haftanın en zor maçı bana göre. Çok e, kritik bir maç. Kritik derken e, Trabzon açısından söylemiyorum ben bunu. Galatasaray cephesinden söylüyorum. Çünkü Galatasaray'da son haftalarda yaşanan inanılmaz bir olaylar var biliyorsunuz. Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamaları, işte Florya'yı suçlaması, ben bilme alemlerden bahsediliyor. İşte burada direkt adres tabii ki e, Sayın Fatih Terim.
Hı hı.
Yani oranın, oranın patronu, teknik direktörü patronu Fatih Terim. Yan gelip yatıyorlar diyor. Demek çalışmıyorlar demek ki. E bunun hesabı da sorulacak kişi Fatih Terim. Ama bunu kamuoyunda tartışırsanız, öyle gizli kapılar ardında e, tartışırsanız bu ortaya çıkarsa, ki biliyorsunuz Milliyet bunu ortaya çıkardı. Nevzat Dindar arkadaşımız. Onu da buradan bir kez daha kutluyorum. İnanılmaz haberciliğe bir e, imza attı ve haftaya damgasını vurdu. Bu çok tartışılıyor. Şimdi Göztepe maçından önce Fatih Terim'in yaptığı işte bir açıklama var. Yani yumruklarımı sıkıyorum, işte konuşmak istiyorum falan değindi o konuya ama maç tabii üç bir bitince olay farklı. Ben e, açıkçası bir istifa bekliyordum. E, daha çok sert açıklamalar bekliyordum Fatih Hoca'dan. Ama Fatih Hoca biliyorsunuz tecrübeli, öyle krizleri yönetebilecek bir e, teknik direktör, e, yılların tecrübesi. Bir de bir lafı var biliyorsunuz. Ben bu trene yarı yolda binmedim. Yani başkana söylüyor. O da başkana adres gösteriyor. Yani sen bu trene yarı yolda bindin. Ben elli yıldır bu camianın içindeyim. Şimdi bu tartışmaların Galatasaray Trabzon maçına bakacak olursak yani bir e, gerilim, bir stres, işte tartışmalar Trabzon'a avantajlı kılıyor açıkçası bu maçta.
Hı hı.
Ben öyle görüyorum maçı. Yani bu maçta Galatasaray'ın puan kaybetmesi Göztepe maçı kadar kolay olmayacak. Onu size söyleyeyim ben. Kaybedebilirler. Çok normal. Dediğim gibi yani Galatasaray'ın kazanmak zorunda olduğu bir maç bu.
Hı hı.
Puan bırak bir veya pardon iki puan kaybetsin berabere kalsa bile yarışın uzağında kalacak. Dolayısıyla meydan Fenerbahçe ile Beşiktaş'a kalacak. Yani zirvede iki tane takım yarışacak. Ondan, ondan sonra diyelim ki Fenerbahçe Galatasaray yenildi.
Peki. Hı hı.
Bence esas e, tartışmalar bu hafta içindeki gelişmeler e, bence Fatih Terim'in diline yansıyacaktır mutlaka. O zamanlamayı iyi bilir yani o zamanlama konusunda çok iyidir. Dediğim gibi ama çok e, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü iki takımın da galibiyete ihtiyacı var. Trabzon'un ki özellikle var.
Hı hı.
Çünkü son maçta e, bir iş kazası yaşadı. Yani e, bir sıfır galipken bir bir, iki puan bıraktı o da. Dolayısıyla zirveden uzaklaştı. Yani bu e, maçın özeti şu. Açıkçası e, ben kantara koyduğum zaman tabii Galatasaray kadrosu oynadığı futbola hiçbir şey demiyorum ama e, bu gelişmeler e, yabancı oyuncular özellikle çok etkilemiştir. Çünkü onlar her ne kadar Türkçe bilmiyorsa bu e, bu takımlara tercümanlar bunu iletiyorlardır başkanın söylemlerini. Bu da tabii ki moral motivasyonu da sıfıra indirme.
Evet.
Zaten dikkat ederseniz Göztepe maçında Fatih Terim ilk defa Türk oyuncularının daha fazla Türk oyuncu kullandı.
Hı hı.
Yani oradaki işte bu gece alemlerine katılan isimlerin olmadığını gördük. Yani bence bir bu, bu Galatasaray açısından ciddi bir sınav olacak. E, Trabzon zaten şunu söylüyor. Ben Abdullah Avcı tabii ki biliyorsunuz sonradan e, geldi e, Trabzon'un başına.
Hı hı.
Çok kötü bir konumdan aldı, dördüncü sıraya kadar yükseldi. Büyük bir başarıdır. Eğer ki Abdullah Avcı başarılı ki başarılı olmak zorunda ama bunu yeni sezonla ilgili söyleyebiliriz. Çünkü kadroyu kurmadı.
Hı hı.
Şimdi e, kendisiyle de konuşuyorum. İyi dostumdur. Zaten Türk antrenörleri biliyorsunuz benim en özelliğim Türk antrenörünün yanında olmam. Yani ben yabancı düşmanı değilim ama Türk hocaları savunan bir adamım. Bundan da taviz vermem. Yani eğer ki hesap sorulacaksa e, Abdullah Avcı'ya yeni sezonla ilgili olabilir bu ancak. O zaman kadro yapar. Yeni planlamasına zaten başlamış. Kimi nereye alacağını.
Hı hı.
Onun da işte Covid, Covid e, olayından dolayı çok e, eksik oyuncuları da vardı ama bu maç çok kıran kırana bir maç olacak diye düşünüyorum açıkçası.
Peki hocam. Bilal Bey, daha soracağım çok soru vardı. Yalnız e, vaktimiz yeterli değil.
Soru var. Bekliyorum.
E, şu anda bitti. Bülteni kapatmak zorundayım. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Bir de bir de şunu ekleyelim. Bir de şunu ekleyelim de madem ki e, böyle e, süremizi kısa tutuyorsunuz biz.
Tabii ki buyurun.
Bir de alttaki o yangına da dikkat çekmek lazım.
Hı hı.
Yani düşmeye aday altı yedi tane takım var.
Hı hı.
Şunu da unutmayalım ki bu şampiyonda onlarla maçları var. Herkes can derdinde.
Hı hı.
Bir yukarıdakiler farklı hesap peşinde. Dolayısıyla e, bu e, şampiyonu Beşiktaş ya da Fenerbahçe olacağını şimdiden söylemek çok zor.
Evet.
Size iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin, başarılar.
Bunları ilerleyen günlerde konuşmak üzere diyorum o zaman.
Peki efendim, görüşmek umuduyla iyi günler.
Teşekkürler. Evet, e, bu şekilde spor dünyasındaki son gelişmeleri değerlendirdik. Spor yazarı e, Bilal Meşe ile beraber ve bültenimizi noktalıyoruz. Saatler on altıyı gösterdiğinde gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz efendim.